Günaydın. İyi misin?
Başım ağrıyor biraz.
İlaç getireyim mi?
Gerek yok. Kendime gelirim ben şimdi.
Beyim günaydın. Başkanın şoförü getirmiş bunları. Nişanın fotoğraflarıymış.
Bana sade bir kahve yapsana Pınar.
Tabii beyim.
Günaydın oğlum.
Günaydın baba.
Hoş. Gözümüz hiçbir şey görmedikten sonra her gün aydın olsa ne olacak? Evde ne dirlik kaldı ne düzen. Nişan fotoğrafları mı bunlar?
Orada bile rahat vermediler. Birdenbire karşımda görünce ne yapacağımı, ne edeceğimi şaşırdım. Şuna bak. Hepimizin iç sıkıntısı yüzümüze vurmuş. Oğlum, sen hala üstünü değiştirmedin mi? Oğlum, git bir soyun dökün, bir duş al. İyi gelir, hadi.
Bu Yılmaz benim kafamı çok bozuyor baba. Her yerde karşıma çıkıyor. Ha yanı başımda kalıyorlar işte. Yatak odalarını yanıma yapıyorlar. Gözüme gözüme sokacaklar ya. Davet edilmediği her yere geliyor beyefendi. Bilerek yapıyorlar bunları, bilerek. Benim kafamı bozacak, ben ona içimden geçenleri yapacağım. Oğlum falan demeyeceğim.
Benim de canım sıkılıyor. Ama ne yapalım ki? Adamın karısı, yapacak hiçbir şey yok oğlum. Bak, Yusuf'cum, evladım. Böyle gerginlikle falan hiçbir şey halledilmez yavrum. Sakin ol evladım. Sakin ol yavrum.
Havva, Havva, Havva! Ama ben seni hayatımızdan çıkarmanın bir yolunu bulurum.
Karnımdaki acı sizin eseriniz Hamiyet Hanım. Ve o acı sizin sonunuz olacak. Bunu böyle bilesiniz.
Gel. Aa canım sen misin? Gel canım.
Dışarı çıkalım mı? Canım çok sıkıldı.
Çıkalım. Bir şey mi var?
Yok. Bir şey olmadı. Öyle canım sıkıldı.
Gel otur bakayım buraya. Gel annesinin kuzusu gel.
Nen var bir tane?
Yusuf. Her geçen gün daha da uzaklaşıyor benden. Havva'yı umursamıyor gibi görünüyor ama... Bir kıvılcım. Tek bir kıvılcım. Her şey ortaya dökülecek. Her şey tutuşacak. Korkuyorum. Olacaklardan. Yaşanacaklardan. En çok da kendimden korkuyorum.
Bebeğim nasıl laf bu? Ay ağzından yel alsın. Olur mu canım öyle şey?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.